Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Hanker'den yepyeni görüntüler getirdim. Herkesin severek ve beğenerek izlediği Sen Çal Kapımı dizisinin finalinden sonra Hanker çifti çok az görünür oldu ve herkes onları çok özlüyor. İşte sizler için birbirinden güzel photoshopları ve birbirinden güzel fotoğrafları bir araya toplayarak paylaşıyorum. Eğer sizler de bu tarz görüntülerin devamını görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.